Merhaba arkadaşlar. Metropol Eğitim Kurumları olarak sizler için faydalı olacağını düşündüğümüz üniversite tanıtım videoları hazırladık. Bu videoların ilki İstanbul Üniversitesi olacak. Ama önce gelin kısa bir İstanbul turu yapalım. Doğası, kültürel ve tarihsel zenginliği bakımından yalnızca Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın da en önemli şehirlerinden birisidir İstanbul. İstanbul kıtalar arası bir şehirdir. Asya ve Avrupa kıtalarını birbirine bağlarken farklı medeniyetleri ve kültürleri de birbirine bağlayan bir köprüdür. İstanbul'un tarihi ve kültürü birçok kitaba da konu olmuştur. İstanbul değişik tarihlerde farklı ülke ve medeniyetlere başkentlik yapmış, bugün de dünyanın sayılı metropollerinden birisidir. Doğanın dünyaya armağanı olan Boğaz'ın her iki yakasına kurulu olan bu şehrin Dolmabahçe Sarayı, Galata Kulesi, Sultanahmet Meydanı gibi birçok İstanbul ile anılan tarihi ve önemli simgesi de bulunmaktadır. İstanbul tüm bunların yanı sıra ayrıca bir öğrenci şehridir de. Türkiye'nin en köklü üniversitelerine ev sahipliği yapmaktadır. Biz de bugünkü videomuzda bu köklü üniversiteler içerisinden İstanbul Üniversitesi ile karşınızda olacağız. İstanbul Üniversitesi Türkiye'nin en eski üniversitesidir. Üniversitenin kuruluş tarihi İstanbul Üniversitesi web sitesinde bin dört yüz elli üç yılı olarak gösterilmektedir. Dünyanın en iyi beş yüz üniversitesi sıralamasına Türkiye'den giren ilk ve halen bu listede bulunan tek üniversitedir. seksen beş ülke ile sekiz yüz altmış altı uluslararası anlaşması bulunmaktadır. Türkiye'nin en çok patent başvurusu yapıp beş yüz otuz sekiz patent alan, Nobel ödülü olan iki mezuna sahip İstanbul Üniversitesi, on üç enstitü ve iki yüksekokulu bünyesinde barındırmaktadır. Tarihi ve modern yerleşkelere sahip olan üniversitenin önce kampüslerini inceleyerek tanıtıma devam edebiliriz. İstanbul Üniversitesi Beyazıt, Vezneciler, Vefa Süleymaniye, Laleli, Horhor, Avcılar, Çapa ve Kadıköy olmak üzere dokuz farklı yerleşkede öğretim faaliyetlerine devam etmektedir. İstanbul Üniversitesi yerleşkelerinden Beyazıt Kampüsü, İstanbul şehrini simgeleyen tarihi bir yerleşke olmakla birlikte üniversitenin merkez kampüsüdür. İçinde tarihi ve estetik değer taşıyan mimari yapılar bulundurmaktadır. İstanbul Üniversitesi'nin en büyük yerleşkesi olan Avcılar yerleşkesinde enstitü, fakülte ve yüksekokulların yanı sıra kültür merkezi, veteriner klinikleri, öğrenci yurtları, tam boyutlu futbol sahası, basketbol sahaları, tenis kortları, metrobüs durağı, misafirhane ve sosyal tesisler bulunmaktadır. Üniversite bünyesinde bulunan programlara bakacak olursak, üniversite bünyesinde yüz yirmi dört lisans, yirmi ön lisans, üç yüz yirmi beş yüksek lisans, iki yüz üç doktora programını bulundurmaktadır.
Üniversite bünyesinde görev alan profesör ve doçent öğretim üyelerinin sayılarının fazlalığı, öğrencilerin nitelikli ve bilimsel bir eğitim aldıklarının göstergelerinden biridir. Tüm bunların yanı sıra İstanbul Üniversitesi öğrencilerine hem sosyal hem kültürel anlamda birçok olanak sağlamaktadır. Fakülte bünyelerinde kurulan yaklaşık iki yüzün üzerinde öğrenci toplulukları bulunmaktadır. Bu öğrenci toplulukları aktif bir şekilde faaliyetlerini sürdürmektedir. İstanbul Üniversitesi kendinizi hem eğitim alanında hem de sosyal anlamda geliştirmeniz için fırsat sunan bir üniversitedir. İstanbul Üniversitesi'nde öğrencilerin bilimsel araştırmalarını yapabilecekleri, ders çalışabilecekleri yirmi beş tane kütüphane vardır. yirmi beş kütüphane içerisinde en önemlisi İstanbul Üniversitesi Merkez Kütüphanesi'dir. Merkez Kütüphane aynı zamanda Türkiye'nin ilk üniversite kütüphanesidir. Şimdi de üniversite içerisinde yer alan fakülteleri inceleyebiliriz. Bunları birkaç örnek verecek olursak İstanbul Beyazıt Kampüsü'nde Hukuk Fakültesi, İktisat Fakültesi, Siyasal Bilgiler Fakültesi gibi fakülteler bulunmaktadır. Avcılar Kampüsü'nde ise Mühendislik Fakültesi, Veterinerlik Fakültesi gibi bölümler bulunmaktadır. Türkiye'nin sayılı tıp fakültelerinden Cerrahpaşa Tıp Fakültesi iki bin on sekiz yılında İstanbul Üniversitesi bünyesinden ayrılmıştır. Şu anda İstanbul Üniversitesi öğrenci sayılarını görmekteyiz. yetmiş iki bin iki yüz elli ön lisans, iki yüz on üç bin dokuz yüz kırk bir lisans, on üç bin beş yüz yetmiş yüksek lisans, beş bin sekiz yüz altmış dokuz doktor öğrencisi bünyesinde bulundurmaktadır. Toplam öğrenci sayıları içerisinde üç bin dokuz yüz otuz yedi lisans, on dört ön lisans, bin iki yüz iki yüksek lisans, altı yüz doksan bir doktora yabancı uyruklu öğrencisi bulunmaktadır. İstanbul Üniversitesi yabancı uyruklu öğrencileri sadece kendi yapmış olduğu yabancı uyruklu öğrenci sınavı ile kabul etmektedir. Diğer üniversitelerin yapmış olduğu yabancı uyruklu öğrenci sınavı, S A T gibi uluslararası sınavları ya da lise diploması ile ön lisans ve lisans programlarını öğrenci kabul etmemektedir. İstanbul Üniversitesi Yabancı Uyruklu Öğrenci Sınavı, üniversitede öğrenim görmek isteyen yabancı uyruklu öğrenci adaylarının girecekleri ve sonuçlarını İstanbul Üniversitesi Yabancı Uyruklu Öğrenci kontenjanlarını başvururken kullanabilecekleri bir sınavdır. Bu sınav İstanbul Üniversitesi tarafından iki bin on bir yılından itibaren yapılmaktadır. iki bin yirmi yılındaki sınav tarihi yedi Haziran'dır. Üniversitenin ilk belirlemiş olduğu sınav tarihi on bir Nisan iki bin yirmi'dir ancak tüm dünyayı etkileyen koronavirüs salgını sebebiyle üniversite sınav tarihini ertelemiştir.
Başvurular altı Ocak iki bin yirmi on yedi Nisan iki bin yirmi tarihleri arasında yapılacaktır. Sınavın yurt içi merkezlerdeki sınav ücreti dört yüz T L'dir. Ancak sınav ücreti yurt dışı merkezlerde değişkenlik gösterebilmektedir. Sınavın yurt dışı merkezlerindeki sınav ücretlerini üniversitenin web sitesinden bulabilirsiniz. Sınav seksen sorudan oluşmaktadır. Sınav süresi yüz otuz beş dakikadır. İstanbul Üniversitesi sınavı I Q, matematik ve geometriden oluşmaktadır. Üniversite sınavın konu dağılımlarını kendi sitesinde yayınlamaktadır. İncelemek isterseniz yine üniversitenin sitesinden ulaşabilirsiniz. Sınavda her dört yanlış cevap bir doğru cevabı silmektedir. Bu nedenle adayların bildiği soruları işaretlemeleri, emin olmadıkları soruları boş bırakmaları faydalı olacaktır. Sınav merkezlerini Türkiye'deki sınav merkezleri ve dünyadaki sınav merkezleri diye ayırabiliriz. Türkiye'deki sınav merkezlerini harita üzerinde mavi renkli alanlarda görebilirsiniz. Dünyadaki sınav merkezlerini ise yine haritanın sol kenarında sıralı şekilde görebilirsiniz. Üniversite YÖS iki bin yirmi taban puanını lisans programları için kırk, ön lisans programları için otuz olarak belirlemiştir. yüzde yirmi ülke kontenjanı uygulaması bulunmaktadır. Örneğin bir programa beş kişi alınacak ise bir ülkeden ancak bir kişi girebilir. on kişi alınacak ise aynı ülkeden iki kişi girebilir. Bir ülkeden ne kadar az sayıda aday tercih yapacak ise aday o kadar şanslı demektir. Üniversite iki bin on dokuz yılı tercih döneminde adaylara altı tercih hakkı sunmuş. Bunun üç tercihini İstanbul Üniversitesi, diğer üç tercihinin Cerrahpaşa Üniversitesi olarak yapılması istenmiştir. Bu yıl Cerrahpaşa Üniversitesi ayrı bir sınav düzenleyeceği için bu uygulama değişebilir. Adayların puan yüksekliği, tercih sırası ve aynı ülke uyruklu adayların sayısı esas alınarak belirlenir. Puanların eşit olması durumunda yaşı küçük olan adaya öncelik tanınır. Üniversiteye ilk yerleştirmede yerleşen öğrenciler ek yerleştirmelerde tercih yapamazlar. Online başvuru sistemini görmekteyiz. Başvuru web adresine girilir. Başvuruya tıklanır. Çıkan başvuru ekranında bilgilerin pasaportta yazdığı şekilde doldurulması önemlidir. Ayrıca e-posta adresinizin doğruluğu da önemlidir. Çünkü üniversite başvuruyu tamamladıktan sonra mail adreslerine aday numarası ve şifre gönderecektir. Gönderdiği bilgilerle aday işlemleri paneline giriş yapıp ödeme yapılması gerekmektedir. Ayrıca sınav giriş belgelerini yine aday işlemleri panelinden bu bilgileri girerek alabilirsiniz. Başvuru ekranında tüm bilgiler doldurulduktan sonra Kaydımı onaylaya tıklayıp mail adresi açılır. Gelen aday numarası ve şifre aday işlemleri paneline giriş yapılır. Ödeme alanından kredi kartı bilgileri ya da İstanbul Üniversitesi banka hesabına başvuru ücreti yatırılarak tamamlayabilirsiniz. Yalnız ödemeyi hesaba göndererek yapacak iseniz dekontu yüklemeyi unutmayınız. Diğer bir önemli konu ise yüksek lisans ve doktora kabul şartlarıdır. ALES, G R E, GMAT gibi ulusal ve uluslararası sınav sonucu ile başvuru yapılabilmektedir. Şartlar arasında mülakat olduğunu da görebilirsiniz. Bölümlere göre bu durum farklılık gösterebilir. Başvurulan bölümün öğrenim diline bağlı olarak da dil yeterlilik belgesi istenebilir. Burada bilmeniz gereken yabancı uyruklu öğrenci sınavı gibi genel bir başvuru bulunmamasıdır. Yani başvurular ilgili fakültelere şahsen yapılmaktadır. Şu an İstanbul Üniversitesi lisans kontenjanlarını görmekteyiz. Burada değinmemiz gereken birkaç konu bulunmakta. Bunlardan ilki açık ve uzaktan eğitim programlarına başvuracak öğrenciler bilmeli ki bu bölümlerde örgün öğretim bulunmamaktadır. Yani online eğitim alınmaktadır. Diğer bir konu ise tıp, diş, eczacılık gibi bölümler çok talep edilmesine rağmen fazla kontenjan ayrılmamaktadır. Ama bunların dışında İngiliz dili ve edebiyatı, mütercim ve tercümanlık, psikoloji, iktisat gibi bölümlerde kontenjan sayısı ondan fazladır. Ayrıca İstanbul Üniversitesi'nde bazı bölümlerde İngilizce öğrenim görmek mümkündür. Tıp, diş, eczacılık, iktisat, işletme bunlardan birkaçıdır. İstanbul Üniversitesi tanıtım videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.